Her gün yatsı namazlarında ne yapıyoruz? Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin diyoruz değil mi? Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın, kafirlere karşı bize yardım et diye dua ediyoruz her gün. Her gün bu duayı yapıyoruz ama sokaklara çıktığımız zaman, caddelere çıktığımız zaman insanların yaşantısına bakıyorsun, yaşantılarının tamamı kafirlere itaatten ibaret. Her şeyimiz kafirlerin adeti olmuş. İnsanoğlu utanıyor ya. Ya Rabbi kafirlere karşı bize yardım et dedikten sonra ayaklarımızı, adımlarımızı dışarıya attığımız andan itibaren kafirlerin yaşadığı gibi yaşamaya başlıyoruz. Nasıl olacak? Biz bunun hesabını nasıl vereceğiz peki? Düğünlerimiz kafirler gibi, yeme içmemiz adeta Firavun'un sofraları gibi, ticaretimiz Müslüman gibi değil, giyimimiz kuşamımız Müslüman gibi değil. Peki Allah nasıl bize yardım etsin? Sen bizim Mevlamızsın. Ya Rabbi kafirlere karşı bize yardım et. Nasıl Cenab-ı Allah bize yardım edecek? Kafirlere benzeyen her insanın cezasını bu dünyada vermek suretiyle mi yardım edecek? Bugün Resulullah Efendimiz şöyle bir hayatımızı teşrif etse. Resulullah Efendimiz soruyorum muhterem kardeşlerim. Kabri şerifinden çıkıp aramıza gelse, şöyle gönlümüz ferah bir şekilde, yüzümüz ak, Ya Resulallah hoş geldin aramıza mı deriz? Yoksa mahzun ve mahcup bir şekilde Ya Resulallah sana bakacak yüzümüz kalmadı. Senden sonra bize bırakmış olduğun izinden saptık, isyan, nisyan içerisinde bulunduk. Ya Resulallah sana bakacak yüzümüz yok mu deriz? Ne deriz? Resulullah Efendimiz bize kardeşlerim dedi. Kardeşlerim dedi. Ashabı dedi ki ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz benim ashabımsınız. Siz benim arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim beni görmeden bana inananlardır dedi. Bugün Resulullah Efendimiz aramıza gelse bu ümmetin paramparça olmuşluğunu, camide, saflarda, efendim banka sıralarında, otobüs sıralarında bile kavga ettiğini, ufacık meselelerden dolayı Müslümanların, İslam'ın efendim önde gelen alimlerinin, cemaatlerinin, tarikatlerinin birbirine girdiğini, birbirini tekfir ettiğini, birbiriyle kavga ettiğini, alem İslam kan ağlarken, Gazze'ye yağmur gibi bombalar yağarken burada boykotu dahi beceremeyen ümmetini görse acaba bize yine kardeşlerim der mi Resulullah Efendimiz?
Rabbim, Rabbim bizi ıslah eylesin inşallah. Nereye gidiyoruz? Cenab-ı Allah diyor ya, فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ, nereye gidiyorsunuz diyor. Bir diğer mana ile gidişiniz nereye? Yolculuğunuz nereye? Nereye gidiyoruz muhterem kardeşler?